Herkese merhaba. Bugün sizlerle parlak siyah metin çalışması yapacağız. Parlak siyah metin, yani daha başka bir deyişle piyano siyahı şeklinde bir metni yapmaya çalışacağız. Öncelikle dosya, yeni, şu kısımdan, şablon kısmından 1024x768'i seçiyoruz. Yatay, tamam diyoruz. Yeni dosyamızı açıyoruz. Hemen metin aracımızı seçiyorum. Yazı tipi olarak Sans Bold'u seçiyorum. Büyüklük olarak 275 puntoyu seçiyorum. Renk siyah. Hemen dosyamızın üzerinde herhangi bir yere tıklayarak metnime giriyorum. Şimdi de hizalama aracımı seçiyorum ve metin katmanımın üzerine tıklıyorum. Şu kısımda gördüğünüz hedefin merkezini hizala, hedefin ortasını hizala şeklinde otomatik olarak metnimizi tuvalimizin üstüne ortalıyorum. Daha sonra katman listemizden metin katmanını seçerek sağ tıklayıp buradan katmandan görüntü boyutuna diyerek metin katmanımızın boyutunu tuval boyutumuza eşitliyorum. Şimdi yapacağım şey, metin katmanının üzerine sağ tıklayıp görünürden seç diyorum ve hemen yeni bir katman açıyorum. Yeni katman seçiliyken seçim, küçült, küçültme oranını 3 piksel olarak belirliyorum. Tamam dedim ve şurada gördüğünüz gibi seçimimiz ilk değerinden 3 piksel içeriye girmiş oldu. Bunu parlaklık efektini vermek için kullanacağım. Tabii ki parlaklığın metnin belli bir kısmına düşmesini istiyorum ki geri kalan kısmına göre farkı hissedilsin. Hemen buraya gelip elips seçim aracını seçiyorum. Alet seçeneklerinden de hemen şuradaki geçerli kesimle kesiştir, geçerli seçimle kesiştir seçeneğini işaretliyorum. Burada yazının üst tarafına Bir elips yapıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi sadece elipsin daha önceki yazıdaki seçimle kesişen kısımlarını seçmiş oldu. Elipsi birazcık ortalıyorum. Az daha yukarı çıkarıyorum. Yazının ortalarına doğru ve iki yandan da dengeli olmasını istiyorum. Bu şekilde seçimi yaptıktan sonra hemen harmanlama aracını seçiyorum. Harmanlama aracı, harmanlamanın tipi ön plandan şeffafı seçiyorum. Tabi burada ön plan rengimiz siyah olduğu için siyahtan şeffafa doğru oldu. Bunu tersine çevirmek istersem şuradaki ikili oka tıklayarak siyahlı beyazı yer değiştirebilirim. Şimdi de beyazdan şeffafa doğru bir harmanlamamız olacak. Bunu şurada gördüğünüz ters seçeneğini işaretlediğim zaman aşağıdan yukarıya doğru, fazla da yukarıları beyaz olmamasını istiyorum. Ve çizgiyi çekerken de CTRL tuşuna basılı tutuyorum düzgün çıkması için. Şu şekilde bir parlama efekti veriyorum. Şu an seçimden hiçbirini seçtiğim zaman seçimi kapatmış oluyorum. Böylece üst kısmına ışık vurmuş siyah bir yüzey elde etmiş oluyoruz. Biraz daha küçültürsek parlamanın etkisi daha net görülür. Tabii ki parlamanın şurada vermiş olduğumuz kavisi düz yapabilirsiniz veya içeriye doğru eğimli yapabilirsiniz. Bu tamamen siz yapmak istediğimiz şeye bağlı. Bir de söylemek istediğim şey şu. Biz küçültme yapmıştık hatırlarsanız. Seçimi 3 piksel küçülttük. Çünkü yüzeye parlaklık verirken kenardan da farkını belirtmemiz gerekiyor. O yüzden de küçültmeyi kullanıyoruz. Bu şekilde parlama efektini verdikten sonra arka planımızı ayarlayıp bir de ufak yere yansımamız olacak. Onu da yapacağız. Metnimizi tamamlamış olacağız. Hemen en üst katmana, yani en son yaptığımız o parlaklığı verdiğimiz katmana sağ tıklıyorum. Aşağı birleştir diyorum ve böylece yazımızın olduğu katmanla birleşmiş oluyor. Şimdi de arka plana geliyorum. Arka planı seçiyorum.
Yapmak istediğim şey şöyle bir arka planı koyu mavi bir renk seçmek istiyorum. Tamam diyorum. Fakat bu sefer parlak bir döşeme, duvar şu kısımdan itibaren, yani burası parlak bir döşeme olacak ve yazımızın yansıması buraya düşecek. Arkası da duvar olacak. Bu etkiyi vermek istiyorum ben. Hemen şurada renk geçişimizi maviden, yani bu ayarladığımız mavi renkten şeffafa doğru olarak ayarladım. Harmanlamalarda harmanlamanın biçimini, yani şuradaki çift oka tıklayarak istediğiniz zaman değiştirebilirsiniz. Şurada gördüğünüz renk geçişini tersine çevirebilirsiniz. Bu sadece şu oka tıklamanız yeterli. Bakın. Ben yaklaşık şuralardan aşağıya doğru bir harmanlama oluşturuyorum. Arka planımızı da oluşturmuş olduk. Dilerseniz şu gradient tekrar yapabiliriz. Oradaki beyazlığı biraz fazla buldum ben. Tabii şeyi de unutmayalım. Harmanlama yaparken, çizgiyi çekerken düz olması için CTRL tuşuna basılı tutacağız. Evet. Biraz daha alt kısımdaki beyazları az bir şey oldu. Bu benim istediğim şey. Şimdi de yansımayı oluşturacağız. Yere yansımasının düşmesini istiyorum ben bu yazının. Onun için hemen yazı katmanına geliyorum. Şuradaki katmanın bir eşini oluştur simgesine tıklıyorum ve ortadakine katmanı tıklıyorum. Şurada gördüğünüz, bakın, çevirme aracı var. Çevirme aracına tıklayıp buradan çevirme türünü dikey olarak seçiyorum ve demin seçmiş olduğumuz orta katmana tıklıyorum. Bakın, üst katmanı kapatıp göstermek istiyorum. Seçtiğimiz katmanı baş aşağı etmiş olduk.
Ve şimdi taşıma aracı etkin katmanı taşıdan ters çevirdiğimiz katman, baş aşağı çevirdiğimiz katman seçiliyken ve CTRL tuşuna basılı tutarak ki bu hizayı kaydırmadan dümdüz aşağıya indirmemizi sağlıyor katmanı. Hafif çakıştırmadan arada çok az milimetrik bir fark kalacak şekilde katmanı aşağıya koyuyorum. Şimdi tabii ki bu şekilde bir parlama olmaz. Neden? Çok net gözüküyor. Yukarıdaki görüntünün aynısı. Bunun için bunu birazcık soldurmamız gerekiyor. Bu soldurmanın da kademeli olarak daha artarak şeffafa doğru gitmesi gerekiyor. Ters çevirdiğim ve aşağı taşıdığım katmana gelip öncelikle katmandan görüntü boyutuna deyip bu katmanı tuvalimizin boyutuna otomatik olarak keseyim ve hemen ardından şimdi de soldurma işlemini yapmak için şuradan katman maskesi ekle diyoruz. Maske en üstteki seçenek beyaz işaretli olacak. Ekle dedim ve hemen orta katmanımızın yanına beyaz bir katmanın daha eklendiğini gördüm. Bu katman maskemiz. Buraya bir defa tıklayalım ve seçili olduğunu emin olalım ve hemen ardından harmanlama aracını seçelim. Buradan tabii ilk rengim siyah. Siyahtan yani ön plandan şeffafa doğru olan harmanlamayı seçiyorum. Tipimiz doğrusal, bunda bir değişiklik yapmayacağız. Fakat ben siyahtan şeffafa değil, şeffaftan siyaha gitmesini istiyorum. Bunu ters ikili oka tıklayarak harmanlamayı ters çevirdim. Şimdi buradaki maske katmanının üzerine tıklayıp hemen resmimizin üzerinde bir şu kısımdan gene CTRL tuşuna basılı tutarak bir kaybolma efekti veriyorum. Şimdi biraz daha soldu. Sanki şurada çok sert bir kaybolma oldu gibi. Bunu tekrar ben geri alıp yenileyeceğim. Ben biraz daha aşağılarda kaybolmasını istiyorum. Evet, bu gayet iyi oldu.
Bunun ardından yapmamız gereken şey tabii ki bu her harfin gölgesinin de bir miktar düşmesi gerekiyor yüzeye. Bunların altına eliptik gölge düşürmemiz gerekiyor. Hemen orta katman seçiliyken buradan yeni bir katman oluştur simgesine tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Yeni oluşturduğumuz şeffaf katmanda hemen elips seçim aracını seçiyorum. Tabii ki daha önceden geçerli seçimle kesiştir seçeneği işaretli kalmıştı. Bunu geçerli seçimin yerine koy olarak en baştakini tıklayarak seçiyorum ve biraz yakınlaştırayım. Şu kısma dar bir elips çiziyorum. Elipsin tabii ki hafifçe harfimiz L'nin alt kısmından birazcık daha küçük olmasını istiyorum. Çünkü daha sonra buna bulanıklık vereceğimiz için birazcık genişleyecek. Bunu da hesabı katmamız gerekiyor. Şuradan kovadan dolum aracından rengimiz siyah, buraya bir gölge düşürdüm. Tabii ki şu an çok sert gözüküyor. Bu bulanıklık vereceğimiz için daha sonra düzelecek. Hemen geliyorum yanına. Şuraya gene harfin altından daha dar bir elips daha oluşturuyorum. Kovadan dolum aracı. Bu şekilde. Bunu hemen kopyalıyorum. Ctrl C ve Ctrl V dediğim zaman yapıştırmış oluyorum. Taşıma aracıyla bunu N'nin ön kısmına taşıyorum. Burada başka var mı aynı büyüklükte? Evet, X'ler için de aynı şeyi kullanabiliriz. Ctrl V dedim. Bunu X'in ayaklarını da taşıyacağım. Ctrl V dedim tekrar. X'in ayağını aynı şekilde taşıdım. Kalanlar N'nin ikinci bacağı ve U'ya birer elips daha yapacağız. Hemen şuraya tabii ki önceki katmanı yapıştıralım. Evet.
Şuraya bir elips daha çiziyorum. Çok da geniş bir elips yapmamamız lazım. Çünkü genişliği daha bulanıklık verdiğimiz zaman azıcık daha açılacak bu. Ve kovadan dolum aracı. Bunu hızlı bir şekilde geçiyorum. Ve şuraya geliyorum. Evet. Kovadan dolum aracı. Seçimden hiçbirini seçtim. Ve bu katmanımıza süzgeçler, bulanıklaştır, Gaussian bulanıklığı. Ben önce 5 ile başlıyorum. 5 piksellik bir, yani az geldikçe bunu tekrarlayabilirim. Hiç sorun değil. Süzgeçler, yinele Gaussian bulanıklığı, süzgeçler. Birkaç defa böyle yapıyoruz. Eğer hala sert olan bir gölge görürseniz şuradan bulanıklığı düşürebilirsiniz. %82 civarı bir bulanıklık düşürmüş oldum buraya. Gölge katmanımızı sanki biraz daha aşağı indirsek iyi olacak gibi geldi bana. Evet. Ve buradan taşıdığım katmanı hemen katmandan görüntü boyutunu diyerek tuvalimize eşitliyoruz. Yapacağımız son bir iş kaldı. O da az önce aşağıya yere yansıma olarak koyduğumuz katmanı birazcık daha soldurmamız gerekiyor. Bunun için de ben katmanın saydamsızlığını, bu katman seçiliyken katmanın saydamsızlığını Yaklaşık %51'e indiriyorum. Dilerseniz deneyerek hangisi gözünüze hoş gözüküyorsa, yani arka plan açık olduğu zaman biraz daha düşürmeniz gerekebilir. Örneğin bu mavi falan değil de daha başka, daha açık bir renk olsaydı daha da düşürmeniz gerekebilirdi. Şu şekilde benim arka planıma göre %25 uygun gözüküyor. Hemen dosya kaydet diyerek parlak metin diye kaydediyorum masa üstüne ve PNG olarak dışa aktarıyorum. Dışa aktar, parlak metin PNG ve dışa aktardığımız resmi açıyorum. Bu şekilde piyano siyahı parlaklığı verme efektini de öğrenmiş oluyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz YouTube kanalımıza üye olabilirsiniz. Öneri, eleştirilerinizi buraya yorum olarak bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi akşamlar.